Sürücülük, sürüş öncesinde başlar. Sürücü motorlu taşıta binmeden önce etrafında bir kez dolaşmalıdır. Dolaşırken lastiklerini kontrol etme imkanı bulur. Lastiklerin altında zarar verebilecek cisimlerin olup olmadığını saptayabilir. Otosunun camlarının ve ışık donanımının temiz olup olmadığını kontrol eder. Otosunun arkasında oynayan çocukları fark edebilir en önemlisi. Hareket etmeden önce beynini güvenli sürüş vitesine takabilir. Araca bindikten sonra da kontroller devam eder. Paspas katlanmışsa düzeltir. Boştaki eşyaları yerlerinden oynamayacak şekilde yerleştirir. Emniyet kemerini hareket etmeden önce takar ve yolcularına da taktırır. Koltuğunu ve başlığını ayarlar, yolcularına da ayarlattırır. Kısa farlarını gündüzleri de yakar. Sürüşe başladıktan sonra dikkatini öncelikle sürüşe verir. Radyo veya kaset çaların, cep telefonunun ve yolcuların dikkatini dağıtmasına izin vermez. Trafikte her an oluşabilecek tehlikeleri görebilmek için bakar, tehlikeleri tanımlar ve önlemini alır. Otoyu güvenli ve kontrollü olarak kullanabilmek için sürücü koltukta doğru olarak oturmalıdır. Koltuğunda yanlış oturan sürücünün görüş açısı daralır ve kısıtlanır. İleriyi, arkayı, sağa solu ve tehlikeleri zamanında görebilme şansı çok azalır ve acil durumlarda gereken etkin fren ve manevra yapabilme becerisini ortaya koyamaz. Doğru koltuk pozisyonu için önce omuzlar koltuğa dayanır. Omuzlar koltuktan ayrılmadan sağ el direksiyonun en üstüne, yani saate göre 12'ye uzatılır. Avucun bilekle birleştiği kısmın direksiyonun bu noktasına rahatça erişebilmesi gerekir. Buna göre koltuğun ileri geri ayarı, arkalık ayarı ve varsa yükseklik ayarı yapılır. Koltukta dik oturmak ileri görüşü sağladığı gibi sürücüyü zinde ve tehlikelere karşı hazır tutar. Koltukta dik oturmak, direksiyonu, pedalları ve vitesi doğru kullanabilecek ve diğer kumandalara kolaylıkla erişebilecek şekilde doğru pozisyonda oturmak demektir. Camlar dıştan ve içten daima temiz tutulmalı, aynalar ayarlı olmalı, camlara, camların önüne veya dikiz aynasına görüşü kısıtlayan hiçbir cisim konmamalıdır. Ön, arka ve diğer camlara yapıştırılan çıkartmalar ve cisimler, iç aynaya asılan çeşitli süsler görüşü kısıtlar. Sallanan türde olanlarsa dikkati dağıtır. Arka cam önüne konulan cisimler arka görüşü kısıtlar. Trafikteki tehlikeleri iyi ve zamanında görebilmek için görüşün kısıtlanmaması gerekir. Emniyet kemeri, koltuk başlığı ve hava yastığı doğru kullanılmalıdır.
Otolardaki güvenlik önlemlerinin başında emniyet kemeri gelir. Emniyet kemeri, olası bir çarpışma veya yoldan çıkmada vücudun öne, yukarı, sağa sola hareketlerini önlemeye çalışır. Örneğin 50 kilometre ile giden bir aracın hızı çarptığı anda sıfıra iner. Çünkü aracın çarptığı cisim onu durdurur. Ancak otonun içindekiler aynı hızla devam eder. Emniyet kemerleri olası çarpışmalarda insanların vücutlarını korumaya çalışarak onlara ikinci bir yaşam şansı verir. Emniyet kemeri yalnız önde oturanların değil, arkada oturanların da yaşamını kurtarır. Emniyet kemerinin tüm yolculara takılmasından sürücü sorumludur. Ayakta, kucakta yolculuk yapanların en ufak bir çarpışmada yaşamlarını yitirmeleri veya ciddi boyutlarda yaralanmaları kaçınılmazdır. Emniyet kemerlerinin bazı çeşitleri aşağı yukarı ayarlanabilir. Emniyet kemerinin üst bağlantısı boynun ve omuz başının tam ortasından geçmelidir. Eğer kemer omuzdan ziyade boyuna yakınsa olası bir çarpışmada boyun zarar görebilir. Öte yandan omuz başında eğreti duran emniyet kemeri sıyrılır ve vücudun öne doğru hareketini kısıtlayamaz. Sürücü emniyet kemerinin sağlam, ayarlı ve kullanılır olduğundan emin olmalıdır. Oto hareket etmeden önce emniyet kemerinin tokasının iyi takılıp takılmadığı kontrol edilmeli ve boşluğu alınmalıdır. Yolcuların güvenliği de sürücünün en asli görevidir. Koltuk başlıkları uzun yolculuklarda başın dayanıp dinlenmesi için konmamıştır. Asıl görevi başın ani olarak geri hareketini önleyerek sürücü ve yolcuları arkadan çarpmalara karşı korumaktır. Başlığın yükseklik ayarı oturma pozisyonuna göre ileri geri ayarı ise başın arka hareketini kısıtlayacak şekilde ayarlanır. Emniyet kemerlerinin bağlanması yanında otonun hareketinden önce yolcu başlıkları da mutlaka ayarlanmalıdır. Hava yastıkları emniyet kemerleri gibi doğru kullanıldığında sürücü ve yolcuların pasif güvenliğini sağlar. Olası çarpışmalarda 20-30 salise içinde şişer ve çarpma şiddetiyle öne veya yana doğru hareketlenen sürücü ve yolcunun baş ve göğsünün sert cisimlere temasını önler. Yastığın şişmesi büyük bir hızla yani 300 kilometre civarında gerçekleştiği için doğru kullanım ve doğru oturma pozisyonu çok önemlidir. Ön koltuğa boyu kısa olanlar oturtulacaksa koltuk ayarları kullanılarak vücut pozisyonu yükseltilmelidir. Koltuk en geri pozisyona getirilmelidir. Hava yastığı ve yolcu arasında sert cisimler bulundurulmamalıdır. Arkası öne dönük olarak tasarlanmış özel çocuk koltukları ön koltuğa bağlanmamalıdır.
Sürücünün oturma pozisyonu ve direksiyon tutuşu doğru olmalıdır. Direksiyon daima iki elle ve 9-15 pozisyonunda tutulur. 9-15 pozisyonundaki eller dörder parmakla direksiyonu, baş parmaklarsa direksiyonun ortasındaki bağlandığı her iki üst noktayı kavrar. Direksiyonu doğru tutma pozisyonunda kollarda bir açı yani hafif bir kırıklık oluşur. İşte kollardaki bu hafif açı direksiyonu en kontrollü, en az yorgunluk verecek şekilde kullanmayı sağlar. Güvenli bir tutuş için direksiyonu çok fazla sıkmak gerekmez. Bu pozisyon direksiyonun hem kontrollü tutulmasını hem de direksiyonun parmaklardan kurtularak istenmeyen şekilde kontrolsüzce dönmesini önler. 9-15 pozisyonunda yapılan sağ-sol manevralarında kolların birbiri üzerinde kilitlenmesi önlenmelidir. Kollar üst üste gelmeden bir el direksiyonu bırakır ve daha fazla çevirebilecek yeni pozisyonda direksiyonu yeniden kavrar. Can ve mal güvenliği için trafikte görün ve görülün. Tehlike daima görülmeyen yerden beklenmeyen zamanda gelir. Görülemeyen veya beklenmeyen tehlikenin önlemi alınamaz. Tehlikeyi görebilmek için trafiğe 360 dereceyle bakmak şarttır. Şerit değiştirmeden önce aynalara ve sağ-sol arka camlardan ölü noktaya bakmalıdır. Daha iyi görmek ve tehlikelere karşı önlem almak için ışık donanımı tam olmalıdır. Farlar ve ışık donanımı daima eksiksiz ve temiz, far ayarları doğru ve karşıdakinin görüşünü kısıtlamayacak şekilde olmalıdır. Kısa farlar hareket halinde gündüzleri de yakılmalıdır. Gündüz yakılan farlar görmek için değil, tehlike oluşturabilecek diğer sürücü ve yayalara kendinizi daha etkili ve önceden gösterebilmek için yakılır. Unutmayın, daha iyi görmek ve görülmek kaza olasılığını azaltır, yaşam şansını artırır. İyi görülmeyle ilgili başka önemli bir konu da otoların diğer ışık donanımlarıdır. Farların iyi ayarlı olmasının yanında dönüş, fren, park ve geri vites lambalarının eksiksiz yanması ve daima temiz tutulması gerekir. Ayarları düzgün farlar geceleri iyi görüşü ve görülmeyi, gündüzleri ise iyi görülmeyi sağlar. Stop lambaları ise fren yapıldığını başkalarına göstererek onları ikaz eder. Amortisör, ön düzen ve balans ayarı güvenli sürüş için şarttır. Amortisör ve yaylar otoların güvenli sürüş ve konforunu sağlar. Virajlarda, frende, bozuk yol yüzeylerinde tekerleklerin yolla temasını sağlar.
Süspansiyonun bozulmasında en büyük faktör fazla yük ve bozuk yol yüzeyidir. Motorlu taşıta taşıma haddinden fazla yük konulmamalı, bozuk yol yüzeylerinde yavaş gidilmelidir. Bozuk süspansiyon, bozuk yüzeylerde şokun şasiye direkt yansımasına ve daha büyük arızalara neden olur. Ön düzen ayarlarının belirli zaman aralıklarıyla kontrol edilmesi güvenli sürüş için şarttır. Ön düzen ayarlarında bozukluk varsa direksiyon hareketlerine doğru cevap alınamaz. Oto düz gitmez, lastikler düzensiz aşınır, kayma hareketleri çabuk başlar. Lastiklerin balans ayarları da belirli zaman aralıklarıyla kontrol edilmelidir. Zamanla veya jantlara gelen darbelerle balans ayarı bozulur. Belirli hızlarda direksiyonda titreşimler başlar. Kavşaklara yaklaşırken hız azaltılmalıdır. Ülkemizde yeterli düzeyde eğitemediğimiz sürücüler trafik ışıklarına yaklaşıldığında sarıya yakalanmamak için hız artırırlar. Hız artınca da ışıklar yeşilden sarıya döndüğünde taşıt durdurulamaz. Doğru olan kavşaklara yaklaşırken yeşil ışık yanıyor olsa dahi ışık sarıya döner diye hızın azaltılmasıdır. Düşük hızda sarı yandığında güvenli bir biçimde durulabilir. Kavşaklardaki trafik ışıkları zaman zaman bozulabilir. Böyle bir durumda en doğrusu kendini korumaya almak ve önce durmaktır. Unutmayalım ki her bilinmeyenin ardında bir tehlike gizlenebilir. Geçme manevrası maksimum güvenlik içinde yapılmalıdır. Geçme manevrası sürücü için en ciddi manevradır. Güvenli geçme manevrası ancak doğru ve gerekçeli bir kararla başlar ve dört ana doğru bir araya getirilerek yapılır. Geçme manevrası doğru yerde yapılmalıdır. Doğru yer yalnızca geçme yapılabilir olarak işaretlenen yol kesimleri demek değildir. Doğru yer, gidilen hız, yol eğimi, görüş ve yük durumuna göre öndeki yol kesiminin yeterli uzunlukta olması, gerektiğinde yavaşlayıp tekrar öndeki aracın arkasına geçebilecek yer demektir. Doğru geçme doğru zamanda yapılır. Örnek olarak 80 km ile giden bir araca karşıdan 120 km ile gelen bir araç 200 km ile yaklaşır. 60 km ile yol alırken bile aksıran ve gözleri bir an için kapanan sürücünün 17 metre göremediği yol kesiminde ilerleyeceği hatırlanmalı ve geçme için en uygun zaman seçilmelidir. Doğru geçme doğru hızda yapılır. Kullanılan aracın motor gücü, yükü, yol eğimi ve hızına göre gerekli hızlanabilmeyi sağlaması gerekir. Gerekli hızlanmayı ise doğru vites sağlar. Unutmayın, en ufak bir kuşku varsa öndeki geçilmemelidir. Trafikte iletişimin ortak dili dönüş lambalarıdır.
Dönüş lambası Türkiye'de motorlu taşıtlarda en az bozulan gereçtir. Çünkü çok az kullanılır ancak trafiğin ortak iletişimi için en gerekli aygıttır. Ancak işaret vermek anında manevra hakkı vermez. İşaret verir vermez şerit değiştirilmez, manevra yapılmaz. Ancak trafiğin uygunluğu belirlendikten sonra istenen manevra yapılır. Dönüş lambasını unutana, yanlış işaret verene çok sık rastlandığı için Türkiye'de sürücüler doğrusunu öğrenene kadar güvenmemek, bekleyip görmek en güvenli yöntemdir. Saygı ve hoşgörü kaza riskini azaltır. Trafik canavarlarla dolu bir arena değil, yaşamın büyük bir bölümünün zorunlu olarak geçirildiği çok riskli bir ortaklıktır. Türkiye trafik ortamının dünyanın en tehlikeli ortamlarından bir tanesine dönüşmüş olmasının en büyük nedeni yetersiz kalan trafik ve sürücü eğitimidir. Sıkışık trafikte diğer sürücülerle öne geçme savaşı verip sinir küpüne dönmek yerine her isteyene yol verin. Başkasına yol vermek en çok 5 saniye sürer. Hatta yol verdiklerinize bunu gülümseyerek yapın. Hem neşenizi korumuş olursunuz hem de yolunuzu kesip önünüze geçmeye çalışanı oldukça şaşırtmış ve utandırmış olursunuz. Belli olmaz, yol verdiklerinizden bazıları size de yol vermeye başlar. Sorunun değil, çözümün parçası olun. Yanlış davranış sonucu ortaya çıkan diğer bir tehlike, yan yollardan ana yola çıkışlarda yaşanır. Birbirlerine yol vermemeyi kazanç sayan sürücüler adeta bu konuda yarış ederler. Çoğunluk bu şekilde hareket ettiği için her kavşakta sinirler gerilir ve herkes etkilenir. Halbuki yol isteyene yol vermenin maliyeti en çok 5 saniyedir. Dikkat ve ileri görüş güvenlik sağlar. Defansif yani kendini korumaya yönelik sürücülükte en önemli kural probleme yani tehlikeye girmemektir. Tehlikeleri önceden sezinlemek, görebilmek ve tanımlamak gerekir. Sürücünün bir saniyelik dalgınlığı bile kazaya karışması anlamına gelir. Bu nedenle hızın arttığı yol kesimlerinde sürücünün daha çok dikkatli olması ve olası tehlikeleri çok daha önce görmesi gerekir. En güvenli yöntem daha ileriye bakıp görmek ve değişkenlere göre takip mesafesini mutlaka korumaktır. Güvenli sürücü iki açılı bakmayı bilmelidir. Trafiği 360 derecede görebilmek kadar öndeki yol kesimini de çok iyi tanımlamak esastır. Bunu yapabilmenin en iyi yöntemi yola iki açıdan bakmaktır. Yani hem öndeki çukuru görmek hem de daha ilerideki trafiği tanımlayarak tehlikenin önlemini alabilmektir. İki açılı bakış birçok değişik ortamda kullanılır. Buna başka bir örnek, ana yola çıkışlarda soldan gelen trafiği kontrol ederken önde yavaşlayan otoyu görebilmektir.
Aşırı hız kaza tuzağıdır. Sürücülerin içine kolayca düştükleri en tehlikeli tuzaklardan bir tanesi aşırı hızdır. Aşırı hız yalnızca kuralların öngördüğü limitleri aşmak değil, sürücünün kendi limitlerini veya otosunun limitlerini aşmasıdır. Bu noktada birçok değişken faktör vardır. Sürücünün fiziksel durumu, zamanlama yeteneği, otonun teknik konumu, taşıdığı yük, yolun şekli, yüzeyi, eğimi ve değişik hava koşulları bu faktörlerin en önemli olanlarıdır. Limitlerin aşıldığı hızlarda gerekli fren ve manevra yapılmaya çalışılır ama gerçekleştirilemez ve limitleri aşmanın cezası çok daha büyük olabilir. Otoyollarda daha dikkatli olmak gerekir. Ülkemiz yolları arasında en tehlikeli olanı ve ölümcül kazaların yoğunlaştığı yol kesimi otoyollarımızdır. Otoyollar, çağdaş trafik ortamında güvenli ve çabuk ulaşımı sağlamak amacıyla hizmete sunulmuştur. Otoyollara bisiklet, traktör, at arabası ve yayaların girmesi, bekleme yapılması, geri geri gidilmesi, limitlerin altında veya üstünde seyredilmesi yasaktır. Zorunlu hallerde ancak emniyet şeridinde ve gerekli önlemler alınarak bekleme yapılabilir. Ülkemizde de aynı amaçla yapılan otoyollar çeşitli nedenlerle güvenli olma niteliklerini maalesef kaybetmişlerdir. Bu bakımdan ülkemiz otoyolları ile otoyol bağlantılarını daha az dikkatle daha çok hız yapılabilen yol kesimleri olarak görmemek gerekir. Hız fren mesafesini arttırır. Kullanılan aracın hızı arttıkça sürücünün görüş açısı daralır ve konsantrasyonu sağlaması zorlaşır. Saatte 35 km hızla seyreden bir sürücünün görüş açısı 104 derece, saatte 65 km hızla seyreden bir sürücünün görüş açısı 70 derece, saatte 100 km hızla seyreden bir sürücünün görüş açısı 42 derece, saatte 130 km hızla seyreden bir sürücünün görüş açısı sadece 30 derecedir. Unutulmaması gereken, hız 2 kat arttırıldığında durma mesafesi 2 değil 4 katı uzar. 50 km hızda 14 metre civarında yavaşlayıp durabilen araç, 100 km hızda 28 metrede değil 56 metrede durabilir. Bu arada birçok çarpışmalı kazada bazı sürücülerin paniğe kapılıp fren yapmayı dahi unuttukları da bir gerçektir. Hız yakıt tüketimini artırır. Motorlu taşıtlar hızın ve motor devrinin artmasıyla birlikte daha fazla yakıt harcarlar. Gaza gereğinden fazla basmak, ani hızlanma ve yavaşlamalar tüketimi artırdığı gibi trafikte daha çok tehlike yaşanması demektir. Bu nedenle 3. vites 5000 devirde gitmek yerine 5. vites 2500 devirde gitmek daha ekonomik bir yöntemdir.
Otomobillerin yakıt tüketimleriyle ilgili fabrika verilerinin 90 km/saat sabit hıza göre belirlenmesi de en ekonomik hızın yerleşim dışı karayolundaki hız limiti olan 90 km/saate göre ayarlandığını göstermektedir. Kötü lastikler motor gücünü yola tam iletemez. Motor gücünün yola iletilmesinde en büyük pay lastiklere düşer. İyi bir lastik donanımı güç kaybını önler. Lastik yol yüzeyine iyi tutunmazsa boşa dönmeye yani patinaja başlar. Boşa harcanan güç daha fazla yakıt tüketimi ve gereksiz yıpranma demektir. Otonun ağırlığının ve motor gücünün yola çok iyi iletilmesi için lastiklerin doğru hava basınç ayarlarında ve doğru diş derinliğinde yani iyi durumda olması şarttır. Doğru fren yaşam şansınızı arttırır. Çarpışmaların ana nedeni sürücülerin bilgi ve beceri eksikliğidir. Tehlikeyi görmek için bakmayan, bakıp görmeyen, gören fakat tehlikenin tanımını yapamayan sürücü en son çare olarak becerisini ortaya koyabilmelidir. Doğru, etkin fren yapmasını bilen, manevra yapmasını bilen sürücünün yaşam şansı çok daha fazladır. Bir motorlu taşıtın durma mesafesi, sürücünün intikal süresi içinde frene basıncaya kadar aracın kat ettiği yol ve frene bastıktan sonra aracın durana kadar kat ettiği yolun toplamıdır. ABS fren sistemi olmayan binek otolarda sert fren yapıldığında önce ön tekerlekler kızaklar. Sürücü fren pedalı üstünde kalır ve son çare olarak direksiyonu kırmaya çalışır. Ancak ön tekerlekler kızaklamışsa manevra yapılamaz. Doğru fren yapmasını bilen sürücü derhal fren pedalı üzerindeki ayağının basıncını azaltır ve dönerek yavaşlayan ön tekerleklerle manevra olanağı sağlar. ABS fren sistemi motorlu aracı daha kısa mesafede yavaşlatmaz. Yavaşlarken ön tekerleklerin kızaklamasını önlediği için manevra olanağı sağlar. ABS fren donanımlı otolarda acil durumlarda fren pedalına olanca güçle basılmalı ve oto duruncaya kadar basınç azaltılmamalıdır. Fren, lastiklerin sağlamlığı ölçüsünde etkilidir. Bir tonun üzerinde ağırlığı olan otoyu limitlerin üzerinde bir hızda ve değişik yol yüzeylerinde götürmeye, virajları dönmeye, acil durumlarda fren yapmaya çalışan bir sürücünün kazaya karışma olasılığı çok fazladır. En iyi fren sistemi yere iyi tutunabilme oranında etkin olur. Fren tekerlekleri yavaşlatır. Ancak motorlu taşıtı yavaşlatan ve durduran yolla teması sağlayan lastiklerdir. Orta boy bir binek otoda her bir lastiğin yere bastığı alan bir avuç içi kadardır. Böylesine küçük bir alanda tutunmaya çalışan lastikler yola mutlaka sağlam ve doğru basmalıdır.
Lastiklerin tabanındaki çeşitli desenler aslında süs değil, su kanallarıdır. Eskimiş lastiklerin diş derinliği yani su kanalı derinliği azalır. Islak yolda kanallar suyu yeterince boşaltamayınca kaymalar çok daha düşük süratlerde başlar. Yol üzerinde 1,5 santimlik su tabakasında 32 havalı lastik 94 km hızda, 24 havalı lastik 82 km hızda, 16 havalı lastik 67 km hızda kızaklayarak kaymaya başlar. Genel inancın aksine karlı yol yüzeylerinde karın üzerinde kalan geniş lastikler değil, karın içine batan dar lastikler daha iyi tutunma sağlar. Bu bakımdan lastik havaları indirildiğinde tutunma artmaz, tam tersi azalır. Şişik lastiklerin tabanı dışa doğru büküldüğü için lastik karın içine daha fazla batarak daha iyi tutunma sağlar. Havası az olan lastik yanakları daha çok esner. Esneyen yanaklar lastiğin içindeki